Sevgili takipçilerim, merhabalar. Hadi bakalım. Düşen kartımızı görüyor musunuz? Dileklerinizin kabulü var. Diyorsunuz ki uzun süreçten bu yana daha niyet etmeden kart attı, hemen size yorumlayayım. Diyor, e, diyor ki kartlarım size, sevgili takipçiler, dileklerinin kabulü var. Uzun süreçten beri bugünü beklemiş olabilirsin. dokuz saat diyeyim, dokuz gün diyeyim. Tüm dileklerinin kabulü gerçekleşti. Öyle de oldu, öyle de mühürlendi. Alıp kabul eden herkese şifa olsun. Evet, bugünün enerjilerine bakalım diyecektim. İletişimler. Arkadaşlar, iletişimler yolda. Beklediğiniz haberler varsa sekiz gün içinde, sekiz saat içinde iletişimlerinizin kapıda olduğu gözüküyor. Gerek aşk hayatınıza dair iletişim bekliyor olabilirsiniz, gerek finansal hayatınıza dair. Evet diyor, beklediğin haberler geliyor. Arkadaşlar, muhteşem enerjilerle açtık. Biraz devam edelim. Arkadaşlar, bir uyanış yaşamışsınız. Bakın şöyle, e, gerçekten mahkeme süreçleri olanlar olabilir aranızda. Mahkeme süreçleri ya da kendi kendinize uyanış. Hani deriz ya, ben kimde ne kadarım, kim bende ne kadar diye. Öyle bir enerji hakim. Ama diyor kişi diyor bu uyanıştan muhteşem uyanıyor. Dileklerinin kabulüyle uyanıyor diyor. Bugünkü enerjileriniz böyleymiş. Arkadaşlar, ev taşıma, ev taşıma, iş değiştirme olayları gündeme gelebilir. Artık kişinin özgür bir ruha geçtiği, kişinin yaşı olabilir ama tay, toy bir enerjilere geçtiği gözüküyor. Diyor ki artık kişi muhakemesini yaptı, uyanışını yaşadı. E, kimileri için bir yer değişimi, ev değişimi, evde tadilat olayları olacak. Kişinin ruhu özgürleşiyor diyor. Arkadaşlar, bugünkü olumlamanız bu olabilir. Geçmişten gelen tüm negatif enerjilerinden arındım. Ruhumu, bedenimi, zihnimi özgürlüğe açtım. Öyle de kabul ettim. Şükürler olsun diyebilirsiniz. Çünkü ruhunuzun özgürleştiği bir döneme giriyorsunuz. Arkadaşlar, yeni başlangıçlar olacak. Yeni başlangıçlar. Hayatınıza yeni biri girebilir. Yeni bir partneriniz olabilir. Yeni bir işiniz olabilir. Artık devran dönmüş. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sevgili canlar. Biraz cesaret edip yeni başlangıca e, adım atacağınız gözüküyor. Ben bu açılım çok büyük enerjiyle geldi. Hayrımıza olan, hayrımıza olan, hayrınıza olan tüm yeni kapıları açılmasına ve o kapılardan şansla, bereketle girmeye niyet ettim diyebilirsiniz. Diğer videomuzda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.